Biz ilk ünlülerimizi yazalım. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. İlk ünlülerimiz A, I, U, E, O. Okunuşu A, I, U, E, O. Okunuşuna dikkat etmeliyiz. Japonca bildiğimiz gibi Türkçe'de olduğu gibi vurgulu bir dildir. Japonca'da vurguları doğru söylesek sözlerinde okunuşunu doğru söylemiş olacağız. O yüzden harflerinde okunuşuna dikkat etmeliyiz. A, I, U, E, O. İkinci harflerimize, ikinci sıramıza geçiyoruz. K, Ki, Ku, Ke, Ko. K, Ki, Ku, Ke, Ko. A, I, U, E, O. K, Ki, Ku, Ke, Ko. Okunuşa dikkat etmeliyiz. Şimdi aynı zamanda biz yazınca A'nın I, U, E, O hangi hattın ilk ne zaman başladığına da dikkat etmeliyiz. Mesela A harfi, A'nın ilk hattını koyuyoruz. Daha sonra diğer hatte ilave ediyoruz. Daha sonra bu şekil yazıyoruz. A, İ harfi ilk böyle yazıyoruz. Daha sonra ikinci haddi. İ harfi, U ilk böyle yazıyoruz. Daha sonra böyle. E harfi, O harfi. Yazılışlara mutlaka dikkat etmek lazım. Daha sonra K, K, Q, K, K sırasını da göstereyim. K, K, Q, K. Bakın dikkatle ilk hangi harften başlıyorum? Daha sonra nasıl devam ediyorum? K, K.
Yani ilk buradan başladım. Daha sonra bu haddi, daha sonra böyle. Yine ilk bu haddi, daha sonra ve böyle bu şekilde devam etmiş oluyorum. A, I, U, E, O, K, K, Q, K, K. Şimdi sa, şi, su, se, so. Sa, şi, su, se, so. Sa, şi, su, se, so. A, I, U, E, O. K, K, Q, K, K. Sa, şi, su, se, so. Bu üçüncü sıramızdır. A sırasıyla başladı. Gördüğünüz gibi sonra ünlüler ünsüzlerle, yani o ünsüz seslerle K, K, Q, K, K sırasını oluşturmuş oldu. S sırasını oluşturmuş oldu. Yine sa, şi, su, se, so. Hep A, I, U, E, O sırasıyla diğer harfler de böyle devam edecek. Şimdi sa harfimizden sonra şi harfimize dikkat edelim. Si değil şi olacak. Sa, şi, su, se, so. Normalde si olmasını bekliyorduk ama si değil şi harfi var. Sa, şi, su, se, so. Daha sonra devam ediyoruz. T sırası ta, çi, tsu, te, to. Ta, çi, tsu, te, to. Ta, çi, tsu, te, to. Gördüğümüz gibi ikinci harfte de yine ta, T harfinin ikinci harf sırasında yine T değil çi olacak. Ta, çi, tsu, te, to. Burada da yine bakmalıyız, dikkat edeceğiz. Tu değil su olacak. Ta, çi, tsu, te, to. Harflerin yine dikkatle yazılışına bakalım. Şimdi sa, şi, su, se, so ve ta, çi, tsu, te, to. Sa, Şi, Su. İlk hangi harften başladığıma dikkat etmeliyiz. Su, Se, So. Ta, çi, tsu, te, to sırasına bakalım. Ta, çi, tsu, te, to. Ta, çi, tsu, te, to. Japonca'da kaligrafi denilen bir şey var. Bununla ilgili bilgi vereyim. Kaligrafiya normalde mesela ben harfleri yazarken harflerin yazılışına dikkat edin diyorum. Harflerin daha sonra kanji alfabesindeki hierogliflerin yazılış şeklini göstermek için bir yazı sanatıdır. Şimdi A, I, U, E, O, K, K, Q, K, Ko sırasını siliyorum. A, I, U, E, O, K, K, Q, K, Ko, Sa, Şi, Su, Se, So, Ta, Çi, Tsu, Te, To. Ve Na, Ni, Nu, Ne, No sıramıza devam ediyoruz. Na, Ni,